Geçmiş olsun.
Ne oldu doktor hanım? Durumu nasıl?
Tamamen kendisine gelmek üzere. Birazdan normal odaya alacağız. Daha sonra görebilirsiniz kendisini.
Aşkım.
Canım benim. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Korkma. Seni bırakıp hiçbir yere gitmem ben. Annem.
Özhan'ım.
Tamam Güler Hanım. Bırak rahat bir nefes alsın çocuk.
Ah baba. Çok üzdüm sizi.
O nasıl laf oğlum? Hele bir anlat bakalım. Ne oldu?
Bilmem. Gözümü açtım buradayım.
Ya ben öyle sorguda atıp tuttum ama... Yani eğer yukarıdan ateş edildiyse bu adamların Özhan'ı vurması imkansız.
Çok anlamsız. Biri daha olsa oradaki binada ne arıyor?
Ya bu işin altında başka bir bit yeniği var ama.
Gel.
Başkomiserim, istediğiniz evlerdeki herkesi getirdik. Yalnız dairelerden birinde kimse yok.
Kime aitmiş?
Mahalledeki kıraathanenin sahibi.
Ya kıraathane?
Dükkanı da kapatmış başkomiserim.
Hemen arama izni çıkartan polisler Volkan Kadirli'nin evinde bir otomatik tüfek buldu. Yapılan balistik incelemeler sonucunda Özhan Süzer'i yaralayan merminin Volkan Kadirli'nin evinde bulunan tüfek olduğu anlaşıldı.
Nerede lan patronun?
Vallahi bilmiyorum komiserim.
Bak koçum, istersen ben seni hapisten kurtarayım. Hastanelik edeyim. Sen de kurtul, ben de.
Deminden beri söylüyorum. Anlatamadım mı komiserim? Bilmiyorum nerede olduğunu. Kaçmış işte, tüymüş. Tabanları yağlamış. Ya var mı bunun başka açıklaması komiserim?
Geçmiş olsun.
Sağ olun komiserim.
Sağ olun komiserim.
Biliyorum yorgunsun ama konuşmamız gereken şeyler var.
Tabii komiserim.
Ha ömür boyu hapse razısın yani.
Ömür boyu hapis mi? Biz ne yaptık ki hapse gireceğiz komiserim?
Niye vurdunuz lan adamı?
Biz kimseyi vurmadık. Patron ateş etti.
Kime?
Bize.
Size mi?
Evet.
Niye?
153 bin için. Patron yasa dışı bahis oynatıyordu da.
Yok abiciğim.
Volkan abi, bana bir şey var mı?
Bakalım.
Aferin lan Erhan. Götürmüşsün 1500 TL'yi.
Hadi be.
Ha, vallahi.
Al bakalım 1500 sana. Eyvallah. Hadi güle güle harca. Hah, ver abi.
Yalan söyleyip parayı silecekti. Benim gördüğümü de fark etmemişti. Ben de Erhan'a gittim, parayı kırışmak şartıyla anlattım. Kalktık patronun evine gittik o gece.
Yok Volkan abi ayıp ettin. Ya benim kuponu nasıl hiç edersin?
Bana bak lan. Bu yalanı sen mi uydurdun?
Vallahi gördüm patron.
Lan!
Bak biz Erhan'la konuştuk. Ver paranın yarısını gideceğiz.
Neyin yarısını oğlum?
153 binin.
Lan ne 153 bini? Manyadınız mı lan? Bir gidin başımdan.
Ya patron yapma bak. Bu para çocuğun hakkı. Ver kırışacağız parayı biz.
Lan sizi de! Aklın sıra sen de mi ne malancı? Bak ayıp oluyor patron! Yeter lan! Yeter! Gidin! Gebertirim lan ikinizi de!
Tehdit edip çıkıp gittiler. Moralim çok bozuktu. Bakanlığa ihbar mailini atmıştım. Kara kara düşünerek yürüyordum ki biriyle çarpıştım.
Maalesef adam başka birine ateş ediyormuş.
Polisler gelince de biz de korktuk, sesimizi çıkartamadık. Patron da orada tüymüş.
İnanılır gibi değil ya. Adam resmen yolunda gidiyormuş.
Memleket ne hale geldi? Önüne gelen de silah var.
Nasıl bulacağız şimdi bu iti?
Arama emri çıkarıp ekiplere haber verelim. Elbet bir taşın altından çıkacak.
Ya sana bir şey olsaydı?
Düşünme bunları. Bak bir şey olmadı. Yine yanındayım. Anlaşılan uzun bir süre çıkamayacağım bu yataktan. Eşek kafa. Yine seni üzecek bir şey söyledim değil mi?
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ne oldu? Yakalayabildiniz mi komiserim?
Henüz yakalayamadık. Ama önünde sonunda yakalayacağız. Şimdi size güzel bir haberimiz ve güzel bir sürprizimiz var.
Şikayet mailleri üzerine bakanlıktan gelen müfettiş kullanılan boyaların çocuklar için gerçekten de zararlı olduğunu tespit etmiş. Fabrika kapatıldı.
Bak işte bu gerçekten güzel bir haber.
Peki sürpriz ne?
Doktor bey.
Merhaba.
Akın Bey.
Geçmiş olsun tekrar.
Doktor beyle konuştuk. Her şeyi anlattık. Ameliyatınızı ücret almadan yapacak.
Ama nasıl olur?
Benim de oyuncaklarla oynamayı çok seven iki tane çocuğum var. Ücreti peşin aldığımı varsayalım en iyisi.
Özsan Süzer'i yaralayan Volkan Kadirli, olaydan yaklaşık 3 ay sonra yurt dışına çıkmaya çalışırken yakalanıp emniyete getirildi. Volkan Kadirli, dolandırıcılık, ruhsatsız silah bulundurma ve adam yaralama suçlarından 10 ile 12 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Önder Yılmaz, 10 ile 12 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
All that you see, all you feel, all that you see, all you feel. So I don't feel alone. All that you see, all you feel.
Yasa dışı yoldan para kazanmaya kalktılar. Biri kendini daha akıllı sandı, diğerlerini dolandırmaya kalktı. Sonunda silahına davranıp peşlerinden ateş etti. Yoldan geçen genç bir kimyacı vuruldu. Şans eseri ölmedi ama uzun süre konuşamadı. Onu kimin sırtından vurduğunu çözmeye çalışan kahramanlarımız yol boyunca sağlığa zararlı boyalar, esrarlı sigaralar, yivler, setler, dizi yırtık bir pantolon, ucu ezik bir ayakkabı, birkaç düğmenin yanı sıra hayran kaldıkları büyük bir aşkla karşılaştılar. Son noktayı koyduran ise mermilerden birinin üzerine yapışıp kalan boya kırıntısı oldu. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.